Gaius Julius Caesar, Roma Cumhuriyeti'nin son dönemlerinde yaşamış, başarılı bir general ve politikacıydı. Galya Seferi ile büyük askeri başarılar elde etti ve Roma'da büyük bir popülerlik kazandı. Ancak bu başarısı, Roma Senatosu içindeki elit sınıfın bir kısmı tarafından tehdit olarak algılandı. Milattan önce kırk dokuzda Rubikon Nehri'ni geçerek Roma'da iç savaş başlatan Sezar, rakibi Pompeius'u yendi ve Roma'nın mutlak hakimi oldu. Milattan önce kırk dört yılında ömür boyu diktatör ilan edildi. Sezar'ın artan gücü, Cumhuriyet yanlısı senatörlerde derin bir endişe yarattı. Bu nedenle bazı senatörler, Sezar'ı tiran olarak görmeye başladı. Brutus ve Cassius'un önderlik ettiği bu grup, kendilerini Liberatores olarak adlandırdı. Aralarında Sezar'ın dostu ve muhtemel manevi oğlu olan Marcus Junius Brutus da vardı. Suikast, milattan önce on beş Mart kırk dört tarihinde Roma'daki Pompeius Tiyatrosu'nda gerçekleşti. Sezar, senato toplantısına katılmak üzere geldiğinde, altmış kadar senatör tarafından çevrelendi. İlk hançer darbesini Servilius Casca vurdu. Ardından diğer senatörler saldırdı. Sezar, toplamda yirmi üç bıçak darbesi aldı. Bazı kaynaklara göre, Brutus'u görünce ünlü "Sen de mi Brutus?" sözünü söyledi, ancak bu sözün kaynağı daha çok Shakespeare'in oyunudur ve tarihsel gerçekliği tartışmalıdır.